Merhaba çok kıymetli kitap dostları. Bugün Sevdiğim Seslerden Bir Ses isimli bölümümüzde Türk sanat müziğinin unutulmaz seslerinden bir tanesi, benim çok sevdiğim, lise ve üniversite yıllarımda böyle büyük bir keyifle dinlediğim, şarkılarını dilimden düşürmediğim ve ismini her daim saygıyla anacağım bir sanatçıyla karşınızdayım. Şöyle şarkılarını ben sayayım, benim bildiklerimi çıkarttım dostlarım. Üzüldüğün şeye bak, Sensiz bu yaz, Biraz geç kalmadın mı, Aynı çatı altında, Yarın görüşürüz, Dertler benim olsun, Yağdır Mevlam su, Akşam güneşi, Akşam olur, Gizli gizli ağlarım. Şimdi aklınıza iki isim gelmiş olabilir. Ya Emel Sayın demişsinizdir ya da Yüksel Uzel demişsinizdir. Kadın bir sanatçı. Dolayısıyla bu iki isim akla gelir diye düşünüyorum. Yüksel Uzel'le bugün karşınızdayım dostlarım. Diğer adıyla Yüksel Katmer. Wikipedia'dan bir metin hazırladım hayatına ilişkin. Şimdi o metni sizlerle paylaşmak istiyorum. 1950-2024 yılları arasında yaşamış klasik Türk müziği solistidir. Annesi Fatma Katmer, babası Hamza Katmer'dir. Anne tarafından Çerkes, baba tarafından Gürcü kökenlidir. Babası erken yaşta hayatını kaybedince liseyi bırakmıştır. 1970 yılında Ankara'da ilk evliliğini yapmıştır. 1971 yılında tek kızı dünyaya gelmiştir. 1974 yılında boşanmıştır. Müzik kariyerine 1975 yılında İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nda korist olarak başlamıştır. İlk kez 1978 yılında Büyük Maksim Gazinosu'nda sahne almıştır. İlk albümünü 1983 yılında Bir Seni Bir Gülü Öptüm başlığıyla yapmıştır. Klasik Türk müziğine yönelmiş ve Yıllar Yorgun, Ben Yorgun başlıklı ikinci bölümünü çıkarmıştır. Çok meşhur bir şarkıdır aynı zamanda dostlarım. Ben bunu not almamışım. Oysa çok severek dinledim yıllarca. Halen de dinlerim. 1988 yılında Al Aşkını Ver Gönlümü başlıklı albümünü hazırlamıştır. Bu albüm 1988-89 sezonunda iyi bir ticari başarıya imza atmıştır. 1988 yılında Tarık Tarcan ile Islak Sokak adlı filmde başrol oynamıştır.
1990 yılı sonlarında Benden Artık Bu Kadar başlıklı albümü izlemiştir. Popülaritesinin zirvesinde yer aldığı bu dönemde İsviçre'de beyin ameliyatları geçirmiş ve doktoru Gazi Yaşargil'in tıbbi tavsiyesi üzerine 1997'de sahne hayatına son vermiştir. Büyük bir sevgi beslediği dönemin Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın 1993 yılında vefatı üzerine son albümü olan Sensiz Bu Yaz'ı çıkarmıştır. 1995 yılında tekrardan evlenmiştir. 2004'te Güney Afrika Cumhuriyeti'nin Johannesburg kentine yerleşmiştir. 2008'de boşanmıştır. 7 Ocak 2024'te Johannesburg'da kanser nedeniyle hayata veda etmiştir. Cenazesi 9 Ocak 2024 günü Yeniköy Mezarlığı'nda toprağa verilmiştir. Kendisini rahmetle anıyorum, saygılarımı sunuyorum. Bu büyük sesin bir döneme damgasını vurmuş bu sesi bu vesileyle kanalımda paylaştım. Ben de onun lise ve üniversite yıllarında özellikle şarkılarını severek dinledim. O duygusal yoğunluğu, o buğulu sesiyle bizlere ilham kaynağı olan bu büyük ismi tekrardan saygıyla anıyorum. Önümüzdeki günlerde yeni seslerde buluşmak üzere diyorum. Müzikle kalın, umutla kalın, mutlulukla kalın. Görüşmek üzere.